Günaydın güzel insanlar. 5 Şubat 2023 Pazar, saatlerimiz şu an 9:39. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 81 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 32 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1128 TL 10 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 57 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 13 TL 58 kuruş. Platinin satış fiyatı 597 TL 83 kuruş. Çeyrek altın 1864 TL 15 kuruş. Yarım altın 3728 TL 30 kuruş. Tam altının fiyatı 7456 TL 59 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7595 TL 6 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 5541,12. BIST 100'ün fiyatı 4997,63. BIST Sinai 8115,48. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 448.069 TL. Ethereum'un fiyatı 31.930 TL. Avax'ın fiyatı 402 TL 50 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 13 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 12 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 84 kuruş. Cardano'nun fiyatı 7 TL 65 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 35.768 TL. Maker'ın fiyatı 13.514 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 12,56 artışla GRTTRY 2 TL 12 kuruş 11,88 artışla BATTRY 5 TL 89 kuruş 8,76 artışla SHIBTRY 0 TL 8,51 artışla RNDRTRY 34 TL 81 kuruş 7,61 artışla FETTRY 6 TL 57 kuruş 4,93 artışla GLMTRY 5,19 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait Hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Ardahan -17,56, Şırnak -2,96, Manisa -0,34, Batman 0,89, Kocaeli 0,83, Kilis 0,13, Sinop -1,17, Trabzon 5,05, Burdur -4,61, Artvin -1,81, Aydın 1,93, Diyarbakır -0,01, Erzincan -6,39, Yozgat -4,42, Kars -12,75, Bayburt -10,41, Samsun -1,58, Hakkari -8,12, İzmir 2,97, Niğde -5,42, Gaziantep -1,04, Bingöl Pazartesi kar yağışlı -0,2, Salı kar yağışlı 0,73, Çarşamba hafif kar yağışlı -5,38, Bolu Pazartesi kapalı -1,87, Salı hafif kar yağışlı -3,54, Çarşamba hafif kar yağışlı -6,14, Erzurum Pazartesi hafif kar yağışlı -5,3, Salı hafif kar yağışlı -4,15, Çarşamba kapalı -13,36, Bartın Pazartesi parçalı bulutlu -1,45, Salı kar yağışlı -1,45, Çarşamba kar yağışlı -2,69, Aydın Pazartesi kapalı 0,14, Salı parçalı bulutlu -1,51, Çarşamba az bulutlu -2,88, Batman Pazartesi hafif yağmur 4,21, Salı hafif yağmur 5,46, Çarşamba kar yağışlı 1,85, Artvin Pazartesi kapalı 1,03, Salı kar yağışlı 3,17, Çarşamba kar yağışlı -1,22, Karaman Pazartesi hafif kar yağışlı -0,62, Salı kar yağışlı -4,41, Çarşamba hafif kar yağışlı -10,44, Kilis Pazartesi hafif yağmur 0,89, Salı hafif yağmur 2,8, Çarşamba parçalı az bulutlu -0,52, Rize Pazartesi hafif kar yağışlı -5,76, Salı hafif kar yağışlı -4,88, Çarşamba kar yağışlı -8,51. Balıkesir pazartesi kar yağışlı -2,18. Salı kar yağışlı -0,01. Çarşamba kar yağışlı -2,47. Ağrı pazartesi kar yağışlı -2,31. Salı hafif kar yağışlı -4,15. Çarşamba kapalı -10,06. Afyonkarahisar pazartesi hafif kar yağışlı -1,79. Salı kapalı -4,51. Çarşamba parçalı bulutlu -6,06. Adana pazartesi orta şiddetli yağmur 5,9. Salı kapalı 6,08. Çarşamba parçalı az bulutlu 3,07. Niğde pazartesi hafif kar yağışlı -2,79. Salı kar yağışlı -5,86. Çarşamba hafif kar yağışlı -13,04. Amasya pazartesi kar yağışlı 1,68. Salı hafif kar yağışlı 0,41. Çarşamba hafif kar yağışlı -3,17. Antalya pazartesi hafif yağmur 8,19. Salı kapalı 9,33. Çarşamba açık 6,02. Kırşehir pazartesi hafif kar yağışlı -3,25. Salı hafif kar yağışlı -4,13. Çarşamba kapalı -10,66. Ordu pazartesi hafif kar yağışlı -1,97. Salı kar yağışlı -2,44. Çarşamba kar yağışlı -5,59. Malatya pazartesi hafif kar yağışlı -3,32. Salı hafif kar yağışlı -0,39. Çarşamba kapalı -6,64. Nevşehir pazartesi hafif kar yağışlı -2,9. Salı hafif kar yağışlı -3,66. Çarşamba hafif kar yağışlı -9,07. Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, Freetown 5 Şubat 2023 6:41. Antarktika, MC Murdo 5 Şubat 2023 19:41. Atlantik, Reykjavik 5 Şubat 2023 6:41. Antarktika, Palmer 5 Şubat 2023 3:41. Amerika, Iqaluit 5 Şubat 2023 1:41. Avustralya, Perth 5 Şubat 2023 14:41. Asya, Thimphu 5 Şubat 2023 12:41. Afrika, Kartam 5 Şubat 2023 8:41.
Europe, Jersey 5 Şubat 2023 6:41. Europe, Monaco 5 Şubat 2023 7:41. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 21.10499999999999997, motorin 21.155, gaz 20.875. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, sosyal açıdan ilişkilerinizin artacağı bu günlerde çevrenizdeki kişilerle fikir alışverişinde bulunabilir. Özellikle hayallerinize giden yolda güzel atılımlar yapabilirsiniz. Aslan, ortak alanlarda çalışma yürütmek için oldukça uygun bir gündesiniz. Sizinle iş kontağı kurmak isteyen kişilerin niyetlerini anlayabilmek size büyük güç getirecektir. Balık, bazı insanların çatışmacı olduğunu görmek kolay olmayabilir. Sizi ilgilendirmeyen anlaşmazlıklar hakkında sinirlenmenin anlamı yok. Duygularınızı kontrol etmeniz gerekecek. Başak, göreve olan bağlılığınız gözden kaçmadı ve birkaç gün içinde bir tür ödül sizi bekliyor. Bir iş ortamında meslektaştan daha fazlası olabilecek biriyle de karşılaşacaksınız. Boğa, sınav sonucu gibi güzel gelişmeler yakın zamanda oluşabilir. Belli bir statüyü atlamak istiyorsanız uygun bir sürece girmiş ve devam ettirmektesiniz. Kova, iş konusunda yeni açılımlar ve kararlar almak için oldukça uygun bir dönemdesiniz. Kendinizi diğer insanlarla sosyal görmek oldukça hoşunuza gidebilir. Koç, iş yerinizde geçebilecek stresli toplantılar başınızın ağrımasına neden olabilir. Akşam saatlerini evinizde huzur içerisinde geçirmek ve rahatlamak isteyebilirsiniz. Oğlak, güçleneceğiniz ve gücünüzü etrafınızdakilere de hissettirebileceğiniz bir dönemdesiniz. Kitap okumak ya da sanatsal aktivitelere dahil olmak ruhunuzu ferahlatabilir. Terazi, karakterinizdeki belirgin değişim ortaya çıkabilir. Karar almak ve aldığınız kararlara sadık kalmak hususunda beklenenden daha fazla çaba gösterebilirsiniz. Yay, niyetleriniz ve arzularınızın netleştiği bir döneme geçmektesiniz. Aşk veya kariyer konusunda bağımsız olabileceksiniz. Düşünceniz partnerinizin ilgisini çekecektir. Yengeç, gününüzü aşk açısından verimli geçirebilir. Partnerinizle yakınlığınızı arttırabilirsiniz. İletişim odaklı problemlerinizin çözümü için verimli açılımlar yapabilirsiniz.
İkizler kariyer odağınızı aşk gibi konulara getirebilir. Mesleki konulardaki hızınızı kesebilirsiniz. Kendiniz açısından mutluluk vaat edici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.